Ben Fenerliyim, sen Galatasaraylısın, o Trabzonlu Beşiktaşlı, o ayrı ama bir şeyde de insanda da biraz akıl, mantık, futbol bakışı, futbol vizyonu falan olur yani. Şimdi Galatasaray'da Sara çıkıyor, Gabriel Sara 75'te Trabzon deplasmanında Alvaro Morata oyuna giriyor. İspanya milli takım kaptanı. Sosyal medyada halen Galatasaray taraftarları diyor ki bu kadroyla hiç uğraşmayalım. Buraya 4-5 tane yıldız alınmadığı sürece biz Şampiyonlar Ligi'nde falan uğraşmayalım diyorlar. Bak şampiyon olmuşlar. Şampiyonluğa bir adım kalmış. Halen yeni sezonunda Şampiyonlar Ligi. Abi işte oradan çok uzaklaştırdı. Burada da 7 sene sıfır çeken başkan çıkmış TRT'de hikaye anlatıyor. Anladın mı? Az kaldı diyor <laughs> falan yani. Bayağı komedi yani aslında baktığında.
Şampiyona selamdır bu arada. Biz nasıl olsa şampiyon olduk havasıyla çıkmışlar.
Evet.
Bu çok yanlış bir şey ama Yunus'la Barış çıldırttı bugün beni ilk yarı mesela. Çıldırttı. 6 maça bakıyorsun hep baskılı oyun, hemen ilk 30-45 dakikada işi bitiren bir Galatasaray vardı ya. Bugün onu göremeyince ister istemez Galatasaraylarda dedi ki ne oluyoruz yani, takım niye bu kadar şey? Ama bu tip maçlarda olacak bunlar, çok doğal. Dediğim gibi o konsantrasyon sorunu kesin olmuş. Farkın açılması. Biz zaten bir şekilde iyi takımız.
Şampiyon olacağız. Şampiyonuz zaten havası.
Kazanırız havası ama ikinci yarı Galatasaray gerçekten toparladı.
İkinci yarı tamamen Galatasaray'ın kontrolünde. Herhalde ilk yarı bence soyunma odasında ciddi bir fırça da olmuştur Okan Hoca'dan takıma. Olması lazımdı çünkü çok large ve çok rehavetli bir Galatasaray vardı ilk yarı. İkinci yarı normal, merkezde topları kazanan, sürekli hücum yapan, rakibi yarı sahadan çıkarmayan Galatasaray. Seneye de bu ligin favorisi olur Galatasaray bu kadroyla. Osimhen'i tutar, bir iki de iyi takviye yaparsa yani bilemem tutar tutamaz. Onu kendileri bilirler ama yani Galatasaray seneye de bu ligde favori olur. Oturmuş kadrosu var çünkü.
Hocam en son Fabrizio Romano da yazdı. Osimhen gidiyormuş.
Ya gidebilir hocam. Alır aynı yenisini alır, ne olacak?
Napoli'ye gidip. Tabii yani sonuçta bunlar dediğin gibi.
Yenisini alır. Yani Galatasaray santrafor konusunda iyi Drogba'lar, Osimhen'ler, Galatasaray iyi santraforlar buluyor yani Icardi'ler.
Tabii iyi santraforlar var.
Galatasaray, Icardi zaten gelecek seneye. Morata var. Yani belki bir santrafor daha alır.
Galatasaray bir puanla şampiyonluğu ilan edecek duruma geldi.
Evet.
%100 haklı değil mi? Hayır.
Evet.
Hayır. Galatasaray önümüzdeki yılın şampiyonluğunu da ilan etti. Tabii niye?
Niye? Niye hocam?
Hazır takım var. Morata bugün, bu gece attığı gol, yaptığı hareketler, daha önceki maç girip girip gol atması birinci santrafor olabileceğini kanıtladığı gibi zaten aksini söyleyen ya eşektir ya aptaldır niye? Kim Morata?
İspanya milli takımının forvet.
Avrupa şampiyonu İspanyol milli takımının birinci forveti. Icardi geliyor. Hiç oyuncu alma. Salah'ı oturdu. Eren var. Yakup fena oynamadı. Barış Alper'le Yunus. Bir de bizim Sara.